Merhaba arkadaşlar, ben AKGÜNLER GAMERS'ten Burak. Bugün sizlerle Driving School 2016'da hile yapmayı göstereceğim. Evet, saat 3 şu an, evet. Hiç uykum da yok, şöyle kalsın şurada. Evet, ilk önce oyunuza girin. Şurada 3. bak basılı tuttum, görmüşsünüzdür. Yama menüsünü açtım, tamam mı? Burada düzenlemiş APK oluştur. Şurada 3. uygulama için LVL emülasyon destekli APK'ye tıklayın arkadaşlar. Burada hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Yeniden oluştur deyiniz. Bekleyiniz. Arkadaşlar burada uzun sürüyor. Çok yani bir 2-3 dakika video uzun olsun istemiyorum. O yüzden burada videoyu durduracağım. Yani açıldığında tekrar başlatacağım videoyu. Evet arkadaşlar, böyle bir şey çıkması lazım. Arkadaşlar burada gide tıklayın. Şöyle bir yani şimdi geri gelin, tamam mı? Bu ekrana geri gelin. Şurada Driving School'u kaldırın arkadaşlar. Korkmayın arkadaşlar. Sorun olmayacak. Tekrar yüklememize ve internet harcamamıza gerek olmuyor. Merak etmeyin. Çok da bekleme gibi sarf de yok. Ondan kaldırılsın diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Burada bak şu alan aşağıda basılı tutuyorum. Görüyorsunuzdur herhalde. En altta oluştur ve yükleyi tıklayın arkadaşlar. Look Patter'e tıklayın. Modified. Burada Driving School yazıyor. Ona tıklayın. Hatta görmeyenler olmuştur. En baştan. Ay arkadaşlar böyle Look Patter'e çıkıyor direkt. Ona tıklayın. Modified'e tıklayın. En üstte zaten Driving School 2016'ya tıklayın. Sonra tıklayın. Buradan yükleye tıklayın. Evet deyin. Yükle. La işte uykum yokmuş. Yatmam herhalde. Evet arkadaşlar böyle bir böyle türlü hileli şeyler, oyunlar istediğiniz Android ile ilgili şu an bilgisayarla işimiz olamıyor maalesef. Bilgisayarım yeni bozuldu. Yeni bilgisayar aldım. Daha gelmedi, gelecek. Bilgisayardan videolar da gelecek. Ama şimdilik Android'den çekeceğim videoları. Yani istediğiniz şeyleri hile mile yapacağım. Yani çekmeye çalışacağım. Oyun videoları falan istediğiniz. Yeter ki isteyin. Arkadaşlar buradan aça tıklayalım. Bir bakalım hilemiz gerçekleşmiş mi? Reklama gerek yok. Direkt başla. Oyunun sesini kısayım. Evet arkadaşlar, şimdi paramız az diye üzülmeyin. Çünkü daha işimiz bitmedi. Arkadaşlar şurada yukarıda artı işareti var ya. Paranın yanındaki artı işareti tıklayın arkadaşlar. Burada mesela Hangisine tıklarım, bir şuraya tıklayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evet'e tıklayın buradan. Bakın 500 oldu, gördünüz mü paranız? Şuradan 3500 evet diyelim. Bak 4000 oldu. Böylece hilemizi göstermiş oldum arkadaşlar. Böyle türlü hileli veya oyun gibi videolar istiyorsanız yorumda bulundurun yani yorumu. Götürün gençler. Güzel bir beğen bekliyorum bu videoya da. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videolarımı beğenin. Like olun, abone olmayı unutmayın.